Bir dakika bir ülke serimizde Tunus'tayız. Bir Kuzey Afrika ülkesi Tunus. Burası bir yönü Akdeniz, diğer yönü ise Sahra çölünden oluşan temelde iki farklı topografya ve iki farklı iklim yapısından oluşan bir ülke. Kartaca uygarlığına kadar inen tarihi bir geçmişi var. Arap ve Berberi nüfus var Tunus'ta. Burada güney kısım daha çok çöllerden oluşuyor. Sahra çölüdür. Dünyanın en büyük çölünün bir parçası burada bulunuyor. Ülkenin başkenti yine aynı isimle Tunus ismiyle anılıyor ve Akdeniz kıyısında yer alıyor. Nüfusun da önemli bir kısmı zaten burada. Ülkenin kuzey kısmında şu kısımda şöyle gösterebiliriz. Akdeniz kıyılarına da paralel uzanan Atlas Dağları'nın uzantıları var. Yani Atlas Dağları'nın Cezayir'de ve Fas'ta uzantıları var. Tunus'a kadar da bu dağlar uzanıyor ve buralarda yükseltiler bulunuyor. Bu dağların denize bakan, yani Akdeniz kıyısı olan sahil bölümü Akdeniz ikliminin görüldüğü bir yer. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Fakat Tunus'un doğu tarafında bir karasal bozkır iklimine benzer bir iklim var. Fakat güneyinde ise tam bir çöl iklimi bulunuyor. Hatta burada mevsimlik bazı tuz gölleri de bulunuyor. Bu bölge, yani Tunus bölgesi topografik açıdan işte bu şekilde bir dağlık bölge, bir de çöl bölgesi olmak üzere iki farklı bölge altında toplanabilir. Burası ne kadar peki, ne kadar genişlikte bir yer? 163 bin kilometre karelik bir alan. Nüfusu da 12 milyonu biraz aşıyor. Ve burası iki komşuya sahip. Bir tarafında Libya var, diğer tarafında ise Cezayir var. Cezayir'in sınırı çok daha uzun. Tabii ki bir diğer tarafında Akdeniz var. Geniş bir, yani uzun bir Akdeniz sahili bulunuyor. Tunus Atlas ülkeleri içerisindeki en küçük ülkedir. Uzun yıllar boyunca da Osmanlı Devleti'nin hakimiyeti altındaydı. Aslında Avrupa'ya yakın burası. Yani Sicilya adasına oldukça yakın bir noktada yer alıyor. Her ne kadar arada deniz olsa da denizin Afrika'ya yakınlaştığı bir yerde. Yani Sicilya adasının Afrika'ya dönük olan kısmında işte Tunus yer alıyor.